Merhaba, bir evlilik sona erdiğinde İslam hukukunda kadınlar için iddet diye bir kavram var, bir bekleme süresi. Peki bu iddet dediğimiz şey tam olarak ne anlama geliyor, neden böyle bir şeye ihtiyaç var ve süreç nasıl işliyor? Hadi gelin bu önemli konunun ne olduğuna birlikte bakalım. Bu konuyu daha iyi anlamak için şöyle bir yol izleyeceğiz. Önce iddetin tanımını yapacağız, sonra neden var olduğunu konuşacağız. Ardından bu sürenin nasıl hesaplandığına ve bu dönemde ne gibi haklar olduğuna bakacağız ve son olarak bu sürecin evliliği nasıl resmen bitirdiğini ele alacağız. Hadi o zaman ilk sorudan başlayalım. İddet tam olarak nedir? Ne anlama geliyor? Aslında kelimenin kökenine baktığımızda her şey netleşiyor. İddet, Arapçada saymak demek. Yani en basit tanımıyla bir evlilik bittikten sonra kadının yeni bir evlilik yapmadan önce beklemesi ve belirli bir süreyi sayması gereken zorunlu bir geçiş dönemi. Peki tanımı anladık. Ama akla hemen şu soru geliyor, neden? Yani neden böyle bir bekleme süresine gerek duyulmuş? Bunun arkasındaki mantık ne? İşin ilginç yanı bunun tek bir sebebi yok. Birden fazla hem çok pratik hem de çok manevi amacı var. Mesela en pratik sebep kadının hamile olup olmadığının anlaşılması ve böylece soy bağının yani nesebin korunması. Ama bunun yanında çiftlere barışmak için bir kapı aralamak ya da evlilik gibi önemli bir bağın saygınlığını korumak gibi duygusal ve manevi boyutları da var.
Şimdi işin neden kısmını anladığımıza göre gelelim nasıl kısmına. Yani bu süreler pratikte nasıl hesaplanıyor, farklı durumlarda işler nasıl değişiyor bir bakalım.
Şunu en baştan söylemek lazım, bu süre öyle kafaya göre belirlenmiş bir şey değil. Tamamen evliliğin hangi sebeple bittiğine ve tabii ki kadının o anki özel durumuna bağlı olarak değişiklik gösteriyor.
İşte bu tablo aslında bütün meseleyi özetliyor. Gördüğünüz gibi karşımızda dört ana senaryo var. Eşin vefat etmesi, boşanma durumu ve tabii ki hamilelik olup olmaması. Şimdi bu durumların her birine tek tek daha yakından bakalım.
Hadi ilk senaryoyla başlayalım ki bu en net olanı, eşin vefat etmesi durumu. Zaten Kur'an'daki bu ayet durumu çok açık bir şekilde ortaya koyuyor.
Ve bu ayete göre eğer kadın hamile değilse beklemesi gereken süre çok net ve standart. Tam olarak 4 ay 10 gün.
Peki boşanma durumunda ne oluyor? İşte burada referans noktamız tamamen değişiyor. Eğer kadın adet görüyorsa süre artık takvimle değil, kadının kendi biyolojik döngüsüyle ölçülüyor. Yani beklemesi gereken süre 3 tam adet döngüsünü tamamlaması. Gördüğünüz gibi burada sabit bir gün sayısı yok. Süre tamamen kişiye özel bir durum arz ediyor.
Peki, akla şu soru geliyor. Ya kadın adet görmüyorsa? Belki yaşı ilerlemiş olduğu için, belki de çok genç olduğu veya bir sağlık sorunu olduğu için, işte bu durum için de ayrı bir kural getirilmiş. Onlar için hesaplama çok daha basit. Takvim üzerinden. Net bir şekilde 3 ay.
Ve şimdi gelelim bütün bu kuralları tabiri caizse ezip geçen tek bir duruma: hamilelik. Evliliğin nasıl bittiği hiç fark etmiyor. İster vefat olsun, ister boşanma. Eğer kadın hamile ise iddet süresi her zaman doğum yapana kadar devam eder. Nokta.
Burada çok önemli bir detayın altını çizmek lazım. Bu geri sayım ne zaman başlıyor? Çiftin fiilen ayrı yaşamaya başladığı günden değil, boşanmanın hukuken kesinleştiği veya vefatın gerçekleştiği andan itibaren başlıyor. Bu çok önemli bir ayrım.
Süreleri ve nasıl hesaplandıklarını anladık. Güzel. Peki bu dönemin kendisi ne anlama geliyor? Yani bu bekleme süresince kadının hakları, sorumlulukları, hayatındaki somut etkileri neler?
Herhalde en temel ve en bilinen kural, iddet süresi bitmeden kadının yeni bir evlilik yapmasının yasak olması. Zaten bu kural en başta konuştuğumuz o nesebin, yani soy bağının korunması amacına doğrudan bağlanıyor.
Gelelim maddi haklara. İşte burada evliliğin bitiş şekli çok büyük bir fark yaratıyor. Eğer bir boşanma söz konusuysa, kadın iddeti boyunca eski kocasından nafaka, yani maddi destek almaya devam eder. Ama eğer eşi vefat ettiyse durum tamamen değişiyor ve nafaka yerine miras hukuku devreye giriyor. Yani dul kalan kadın artık nafaka alan değil, doğrudan bir mirasçı konumundadır. Vefat eden eşinin mal varlığından yasal olarak belirlenmiş bir pay alır. Bu pay da gördüğünüz gibi merhumun çocuğu olup olmamasına göre değişiyor. Çocukları varsa 8'de 1, yoksa 4'te 1 olarak belirlenmiş.
Peki bu sayma süreci bitti, iddet tamamlandı. Sonra ne oluyor? Yani evlilik bağı nasıl resmen sona eriyor?
İddet süresi bittiği anda aslında eski evliliğe dair ne kadar hukuki bağ varsa hepsi kesin olarak kopmuş oluyor. Bu andan itibaren kadın, hayatının yeni bir dönemine geçmek ve eğer isterse yeni bir evlilik yapmak için tamamen serbest kalıyor. Ama iddetin bir de çok ilginç farklı bir işlevi var, özellikle de bazı boşanma türlerinde ric'i talak dediğimiz, yani geri dönülebilir boşanmalarda iddet süresi çift için aslında son bir düşünme ve barışma penceresi gibidir. Eğer çift bu süre bitmeden barışmaya karar verirse yeni bir nikah kıymalarına gerek kalmadan evliliklerine dönebiliyorlar. Ama o süre bir kere doldu mu o şans da ortadan kalkıyor.
Bütün bunları topladığımızda aslında başta sorduğumuz soruya geri dönüyoruz. İddet sadece bir bekleme süresi mi yoksa aslında çok daha fazlası mı? Belki de onu hayatın bir bölümünden diğerine geçişi düzenleyen, hem yasal hem de manevi boyutları olan yapılandırılmış bir geçiş süreci olarak görmek daha doğru olur.